Yesek anlarında.
Sohbet ederken Çerezza Muhabbet, televizyon seyrederken Çerezza T V. Keyifli akşamların çerezleri. Aman karışmasın.
Yüz tanıma teknolojisine sahip yeni Lenovo IdeaPad serisiyle tanışın. Intel Centrino iki ile güçlendirilmiş Lenovo IdeaPad'le şifreniz yüzünüzden okunsun.
Lenovo.
B P'ye gelin, bir yıllık Digiturk üyeliği ve isterseniz Lig T V veya sinema paketi sizin olsun. Detaylı bilgi kampanya dahilindeki B P'lerde. Hemen gelin.
Yüzde doksan dokuz kapsama alanı Vodafone'da. Vodafone, anı yaşa.
Şampiyonlar Ligi'nin kalbi futbolun mabedinde atacak. Hangisi grup birincisi olacak? Liverpool mu, Atletico Madrid mi? Birbirinin rövanşında kozlar bu sefer Anfield Road'da paylaşılacak. Liverpool Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi maçı Salı akşamı saat yirmi bir kırk beşte naklen ve sadece en iyilerin kanalı Star'da.
Şampiyonlar Ligi'nde olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Futbolun zor deplasmanında Londra'da Fenerbahçe için maçın anlamı da bu. Tamam mı? Devam mı? Arsenal Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi maçı. Çarşamba saat yirmi bir kırk beşte. Naklen ve sadece en iyilerin kanalı Star'da.
Profesyonel standartlar artık evinizde. Zorlu lekeleriniz için deterjanınızdan sonra Ariel Professional Toz Leke Çıkarıcı'yı ekleyin, profesyonellerinki kadar mükemmel sonuçlara ulaşın.
Sterisil'in bitkisel formülü basurla ilgili tüm şikayetlerinizde belirgin bir rahatlama sağlar.
Sterisil hemoroid bakım havlusu. Özel tanıtım fiyatıyla eczanelerde.
Türkiye için üretiyoruz, Türkiye'de üretiyoruz. Dünyaya satıyoruz. Venice Kids Fashion.
Derdest'in önceki bölümlerinden.
Gaye, bu adamlar tehlikeli, anla.